Bu eğitimimizde sizlerle beraber mantarlar ve birazcık daha derine inerek istiridye mantarı hakkında sizlere temel bilgileri vermiş olacağız. İlk olarak mantarlarla başlarsak, mantarlar çok sayıda çok hücreli ve tek hücreli ökaryotik canlıyı kapsayan bir biyolojik alemin adıdır. Maya gibi mikroorganizmalardan küf ve şapkalı mantarlara kadar pek çok üyesi olan bu canlılar grubu halk arasında genellikle sadece şapkalı mantarları tanımlamak için kullanılır. Aslında bu yanlıştır. Biyoloji alanında mantarları inceleyen bilim dalına ise mikoloji denir. Mantarlar alemine giren tüm canlılar belirli ortak özellikler gösterirler ve bu özelliklerinden ötürü ne hayvan ne de bitkiler alemine girmezler. Mantarlar grubuna giren tüm canlılar hayvanlar gibi heterotrof, yani dışarıdan beslektir. Yani besinlerini kendileri bitkiler gibi üretemezler. Bu yönleriyle fotosentez yaparak kendi besinlerini üretemez. Fakat tıpkı bitki hücrelerinde olduğu gibi mantar hücrelerinde de hücre zarına ek olarak bir de hücre duvarı bulunur. Bir diğer ayırtıcı özelliklerinden bir tanesi, bitkilerdeki hücre duvarı yapı maddesi olan selüloz yerine mantarlarda kitin maddesi bulunur. Mantarlar çoğunlukla bildiğiniz üzere nemli yerlerde bulunur. Birçok kez bizim de gördüğümüz, merak ettiğimiz ve yemeye korktuğumuz o mantarlar çoğu kez nemli ve ılık havaya sahip ortamlarda yetişirler. Tabii aslında ılık dememiz çok da doğru olmaz. Termofil mantarlar var, işte psikrofil mantarlar var, mezofil mantarlar var. Bunlar ayrı ayrı sınıflandırılır. Mantarlar doğada besin döngüsünü sağlayan önemli ayrıştırıcılar oldukları için ekolojik olarak çok önemli canlılardır. Ayrıca mayaların ekmek, bira ve şarap gibi ürünlerin fermentasyondaki rolleri ve şapkalı mantarların besin maddesi olarak tüketilmesi bu canlıları ekonomik olarak da önemli bir yere koyar. Mantarların en önemli bir diğer özelliklerinden birisi ise mikoriza özelliğine sahip olmalarıdır. Peki mikoriza nedir? Mikoriza dediğimiz olay bitki ve mantar arasında gerçekleşen simbiyotik bir ilişkidir. Simbiyotik ilişki nedir? Birbirleri arasında besin alışverişidir. Mantar bitkinin köklerinin ulaşamadığı yerlere ulaşıp besinleri bitkiye taşır. Mantarların geneli hakkında bilgi edindikten sonra şimdi ise asıl konumuz olan kavak mantarı, yaprak mantarı, bilimsel adıyla Pleurotus ostreatus mantarı ile ilgili bilgi vereceğim. Aslında Pleurotus ostreatus demem yanlış. Çünkü yetiştiricilikte asıl olarak sadece Pleurotus ostreatus kullanılmaz. Pleurotus columbinus, Pleurotus florida, Pleurotus djamor gibi farklı türlerde yetiştirilir. Yazlık ve kışlık olarak tabi o eğitimimizin ilerleyen aşamalarında bahsedilecek bir konu. Bilindiği üzere bu mantar bayağı yenilen bir mantar türüdür. İlk kez Almanya'da Birinci Dünya Savaşı sırasında geçim sağlamak amacıyla ekimi yapılmış ve şu anda dünya çapında ticari bir besin olarak üretilmektedir. Ancak ilk belgelenmiş ekim çalışmaları Kaufert tarafından yapılmıştır. Pleurotus corticatus adıyla ilgili bazı kuşkular bulunmaktadır. Ancak kavak mantarı ekimi yaptığı konusunda bir şüphe yoktur. Yani bu mantarın adını Pleurotus corticatus ile karıştırıyorlar veya şüpheler var. Benzer olarak ekilen baş kavak mantarına benzemektedir. Kavak mantarları ayrıca sanayide ve diğer alanlarda mantarındırma amacıyla kullanılır. Kavak mantarı bir ilaç mantarı olarak düşünülebilir. Çünkü içerisinde statin türü bileşenleri içermektedir. Bunlardan biri olan lovastatin ise kolesterolü düşürür. Pleurotus mantarları petrol ve polisiklik aromatik hidrokarbonlar gibi kirleticilerin mikromediasyonunda kullanılır. Mikromediyasyon nedir? Bu gibi kirleticilerin parçalanıp çevreye uygun hale getirilmesinde kullanılır. Yani çok uzun zamanlarda çürüyecek, bozulacak olan bu gibi kimyasallar ve organik zararlı atıklar bu mantar sayesinde hızlı bir şekilde parçalanıp doğaya yine doğanın da faydalanabileceği formda olacak şekilde alınmasına yardımcı olur. Pleurotus cinsinde yaklaşık iki yüz iki tane tür bulunur ve bu türlerin yüzde doksan dokuzu yenilebilir türlerdir. Burada aslında yüzde yüz de diyebilirdim. Yalnız şu an her şeyi kanıtlanmış şeklinde sunulmadığı için olasılık bırakarak bunu söylüyorum. Bizim şu an yetiştireceğimiz mantarlar kesinlikle yenilebilir, rahatça tüketilebilir, sağlığa da yararlı, önemli bir gıdadır. Pleurotus türü mantarlar saprotrofiktir. Yani ölü ya da atık organik lignoselülozik maddeleri parçalayarak beslenirler. Burada bahsettiğimiz kavramlar aslında sizin de çok da bilmeniz gereken şeyler değil. Çünkü üretimde buradaki kavramların çoğu karşınıza gelmeyecek. Sadece temeli atmak amaçlı eğitim serimizde bulundurmak istedim.